Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Gümüştekin. Nasılsınız? İstanbul'da bugün böyle yağmurlu, kasvetli, duygusal bir hava var. <laughs> Umarım siz de bu hava kadar duygusal değilsinizdir. Çünkü yağsam mı, yağmasam mı, hani üzülsem mi, üzülmesem mi, ağlasam mı, ağlamasam mı? Bugün böyle geçmişin gölgesi etrafınızda dolanabilir. Dikkatli olun. Bu havanın kötü enerjisinden etkilenmeyin inşallah diyorum. Yani bugün duygu durumunuz biraz daha yoğun olabilir. Bugün harika bir açılımla geldim. Biliyorum beni beklemiyordunuz ama aynı zamanda da bekliyordunuz. Çünkü sürekli video çekmemi söyleyen danışanlarım var. Ben de onlar için elimden geldiği kadar burada olmaya çalışıyorum. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi, sevdiğim, beklediğim, aramızda soğukluk olan ya da şu an birlikte olduğum kişiyle, e, kişiyle demeyeyim de kişiyle, evet kişi kaderimde var mı? <laughs> Konuşamadım yani. Geleceğimiz olacak mı? Kaderimdeki kişi o mu? E, boşuna mı çabalıyor, çabalıyorum? Boşuna mı bu ilişki içerisindeyim? Yani ben bu ilişki için mücadele ediyorum, bekliyorum. Bu ilişkiyi yürütmeye çalışıyorum ama kaderimdeki kişi o mu? Yani bugün harika bir açılımla geldim ben. İnşallah e, beni dinleyenlerin hayrına olur. Yeni gelen arkadaşlarım da hoş geldiniz bu arada. Arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Yeni abone olanlar e, ve mevcut abonelerim, lütfen paylaştığım her videoya like atın. Çok önemli bu benim için. Çünkü beni e, YouTube üzerinden daha yukarıya çıkarıyor ve bu daha çok abone, daha çok video, daha çok iletişim demek oluyor bizim için. En azından alma verme dengemizi dengede tutalım ki ben daha çok karşınıza geleyim. E, biliyorsunuz ki kanalımı takip eden ve e, abonelerim için bunlar. Beni takip eden, yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarım için paylaşım yapıyorum. Çünkü istatistik, istatistiklere baktığımda dışarıdan çok izleyicim var. Onları kapsamıyor benim paylaşımlarım. Bilginiz olsun. <laughs> Bunu da böyle vurguluya vurguluya söylüyorum. Herkese e, uyum sağlamayabilir. Bu bir kolektif açılım biliyorsunuz ki. Benden özel danışmanlık almak isterseniz açıklamalar kısmında iletişim numaram, Instagram adresim ve mail adresim mevcut. İlişkinizle alakalı, yaşamınızla alakalı. Şimdi size bir şey anlatacağım. <laughs> Çok komik bir hikaye. Umarım danışanım da izliyordur. Biraz YouTube'da bahsedeceğim dedim. Şimdi benim çalıştığım bir danışanım var. Hem biraz da sohbet olsun. Uzun bir yıldır birlikte çalışıyoruz ve bir yıldır ona ilişki koçluğu yapıyorum ama müsaade etmiyor genelde. Baskın bir karakter.
E, genelde ilişkileri kısa süreli oluyor. Bu bir bayan. E, genelde ilişkileri kısa süreli oluyor ve çabuk bitiyor. Hmm, nasıl diyeyim size? Bir üst level hiç olmuyor. Yani kendi de o duygu durumuna giremiyor. Belki de evlilikten korkuyor. Şimdi e, biriyle tanıştı ve tanıştığı ilk zaman diliminde beni aradı. Dedi ki Pınar Hanım, bir aylık bana ilişki koçluğu desteği verir misiniz? Ben de tamam dedim. E, ama dedim yani söylediklerimi harfi harfi uygulayacaksan dedim birlikte çalışabiliriz. Tamam dedi. Şimdi e, bu kişiyle on sekiz gün oldu flört ediyorlar. on sekiz günde hmm, yani on sekiz günde üç defa görüştüler ama müthiş bir iletişim var aralarında. E, ve birlikte olduğu kişi toprak grubu erkeği. Yani eyvahlar olsun, en zor erkeklerden, yani boğa, başak, oğlak, biliyorsunuz bunlar sürüm sürüm süründürür. Zor severler, zor bağlanırlar, zor aile kurarlar ama kurduklarında da böyle ilelebet devam eder. Şimdi e, diyor ki bana böyle diyor, Allah'ım diyor, yani o birlikte olduğu kişi beyefendi daha böyle elini bile uzatamamış ona. <laughs> Normalde bilirsiniz erkekler ne yapar? Birinci buluşmada hiçbir şey yapmaz. İkincide elini tutar, üçüncüsüne yakınlaşmaya çalışır ama öyle bir e, çizgi belirledik ki onu incitmekten çok korkan bir erkek var şu an karşısında. Diyor ki ben hayatım boyunca bu kadar iyi hissetmemiştim. Kendimi diyor pamuk gibi, prenses gibi hissediyorum diyor. Şimdi belli bir çıta koydum. Şu zaman diliminde şöyle, şu zaman diliminde böyle. Şimdi belki de beni dinleyenler diyecek ki Pınar Hanım e, bu kişi kendi karakterini yansıtmıyor. Ne kadar doğru. Hayır arkadaşlar, öyle değil. Evet, bu bir taktik. Bazen ilişkilerde taktik gerekiyor maalesef. Sonuçta buluşmaya e, ben gitmiyorum ya da siz gitmiyorsunuz. O gittiği zaman onun gülüşünü, onun saçlarını, onunla sohbet etmeyi seven bir adam olacak hayatınızda. Yani zamanla e, biliyorsunuz ki bir ilişkide bir kişinin birbirine alışma süresi zaten yirmi bir gündür. yirmi bir günde alışkanlıklarımız oturur. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz ve inanılmaz güzel gidiyor maşallah. Ee, evlenmek istediği için evlendirmeye karar <laughs> verdim. Yani bunlar da mümkün arkadaşlar. Hani bazen diyoruz ya Pınar Hanım hep aynı tarz insanlar çıkıyor. Aynı tarz adamlar, aynı tarz kadınlar. Ben kimseye güvenemiyorum. Kimse evlenmek istemiyor.
Arkadaşlar, bir kişinin size nasıl davranmasını istiyorsanız onu siz harmanlayıp siz yoğuruyorsunuz. Yani kişinin size davranışını, tarzını, her şeyini siz belirliyorsunuz. O yüzden bana demeyin kimse evlenmek istemiyor, herkes e, güvenebileceğim bir kadın, bir adam yok. Çok var. Bunları siz şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin elinizde. Bu da size ufak bir hikaye olsun. Şimdi enerjiye bakalım. Enerjimizde ne var? Enerji. Ah çok güzel. Enerjimizde ne var biliyor musunuz? Bir haber var. yedi gün yedi hafta, ayın yirmi yedisi, on yedisi, yedisi. Bu tarihler arasında yedinin uğruyla, yedinin, yedinin enerjisiyle çok güzel bir haber alacaksınız bu kişiyle alakalı. Yolda şu anda geliyor. Çok az kalmış. Bakalım bakalım bir gelecek var mı? Tabii ki var. <laughs> Gevşeyin, gevşeyin, gevşeyin arkadaşlar. Korkuyu, endişeyi bırakın. Eğer bir ayrılık varsa, eğer bir soğukluk varsa, eğer bir uzaklık varsa bir gün, çok kısa oldu, bir saat, <laughs> on gün, bir ay içerisinde birli bir zaman dilim, diliminde, yani bir aylık bir süreçte bu kişi e, tekrardan size bir adım atacak. Tekrardan bir iletişiminiz olacak. Belki de bugüne kadar kalbinizi çok kırdı. Sizden özür dileyecek. Telafi etmek için kapınızı tekrardan çalacak. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Çok güzel. Hadi bakalım devam edelim. Ve diyor ki seninle ilgili e, kafamda soru işaretleri vardı. Yani sen bu hayattaki benim tek eşim olabilir misin? Gelecekteki eşim olabilir misin? Ama ben artık senden ayrı kaldığım süreçte o kadar eminim ki, yani sadece seninle çok uyumluyum. Arkadaşlığım seninle çok iyi. Ben senin benim ruh ikizim olduğunu ve hayat arkadaşım olduğunu düşünüyorum diyerek size bir adım atacak. Allah'ım ne güzel ilerliyor. Hadi bakalım. Bilinçaltı da bize ne söylüyor biliyor musunuz? Artık böyle nasıl diyeyim size, bir duruma ya da bir kişiye karşı adil olma. Yani daha önceden size haksızlık ettiğinin farkına varan bir eril bir dişil var karşınızda. Yani böyle uçarılık, yani bilinçaltında böyle havayı, ne istediğini bilmeyen, kafası karışık olan, sürekli gelgit enerjisinde olan biriyle birlikte olma ihtimaliniz yüksekmiş. Ama artık çok kararlı, artık yeni bir yaşam, yeni bir hayat istiyor ve temelleri de sağlam olsun isteyen bir kişi var karşınızda. Ve diyor ki Ben kaçmış olabilirim ama diyor senden kaçtım, duygularımdan kaçtım ve kafam çok karıştı. Ben bu savaşta varım, senin için mücadeleye varım. Artık duygularımdan korkmuyorum, artık sorumluluk almaktan korkmuyorum. Artık seninle bir yola girmekten korkmuyorum diyen bir karşı taraf var karşınızda. Ay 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 ne güzel konuşuyor. Ve diyor ki ay çok güzel. Ee, yani böyle taze fikirler, nasıl diyeyim size, daha önceden böyle ilişkinin temelinde, temelden böyle köklenmek için neler yaptıysanız artık böyle tohumlar yeşermeye başlamış. Yani bir doğurganlık evresi var. Belki de bir aile olacaksınız. Belki de bugüne kadar bir aile olmayı beklediniz bu kişiyle. on haftalık, on aylık bir süreç olabilir bu kişiyle. Ama on gün, on hafta, ayın yirmisi, otuz tarihleri arasında bu kişiyle e, yeniden bir yuvada olma ihtimaliniz, yeniden bir hmm, nasıl diyeyim size, sıcak ortamda olma ihtimaliniz çok ama çok yüksek ve pamuk gibi olmuş. Bakın. Ay çok güzel, çok mutluyum, çok güzel gidiyor. Bir kader ne der diyor bize. Allah'ım bakın siz görün ya. Yani diyorum ya, sonsuz aşk, tutku, birlik arayan ikizler, yani ikiz alev, ruh eşi, ne kadar da tatlı, temeli sağlam, köklü bir ilişki maşallah. İnşallah bu güzel enerji benim dinleyen bütün canlarıma gelir. Kökeni sağlam, yani temelde güzel bir ilişki ve kararlı bir eril dişil var karşınızda. Yani bugüne kadar ne kadar dengesizlik yaşattıysa size, ne kadar arkanızda duramadıysa bundan sonraki süreçte bir o kadar arkanızda duracak. Benim size tavsiyem, güzel olan şeyleri insanlar mahvederler. Yani yeni bir işe girdiniz, her şey mükemmel. Bunu hemen herkesle paylaşmayın. Yeni biriyle tanıştınız, ilişki çok heyecanlı ve harika. Bunu hemen her şeyle payla- herkesle paylaşmayın. Ee, yani kimin sizinle alakalı neye sevinip sevinemeyeceğinizi bilemiyorsunuz. Yani ah keşke bile dese biri, yani biri iç geçirse, belki sizin yaşamınıza özenen, sizi size özenen biri olabilir çevrenizde. Bunlar en yakınlarınız genelde. Her zaman söyleriz ya, insanlar güzel şeyleri mahvederler. Kime neyi ne şekilde anlattığınıza çok dikkat edin. Benim size tavsiyem, güzel olan şeyler bir süre saklanır. Ve diyor ki çok pişmanım, yani doğru seçimler yapamadım. Ee, karar veremedim seninle ilgili. Yani seninle ilgili kafamda soru işaretleri vardı. Bunlar benden kaynaklanan soru işaretleri değildi diyor. Akrep, balık, yengeç burada bu arada. Yani bu etraftan aldığım kötü enerjiler, beni etkileyen insanlar e, ve bir süre Kendim olamayışım, kendimi kaybedişim, kendi karakterimi sergileyemiş, sergileyemeyişim. Yani seninle olan e, yaşadığım güzellikleri fark edemeyişimden kaynaklı diyor. Ama o da güzel ya. Pişmanlık güzel şey. Pişman olup özür dilemek. Yani hayatımızda zaten teşekkür edip seni seviyorum deyip özür dilemeyi bilsek ilişkilerimiz bu kadar böyle, nasıl diyeyim size, e, toksite dönmez. Bir kaos olmaz. Zaman kaybetmeyiz en azından. Birbirimizi sevdikçe iyileştiriyoruz. Çünkü e, sevginin iyileştiremediği insan yoktur. Ha, varsa o kişilerden de uzak durmak gerekir. Çünkü kökü zayıftır. Sevginin ne demek olduğunu bilmeyen insanlara sevgiyi anlatamazsınız. Sevgiyi gösteremezsiniz. Hissettiğinde bile iter. Ben buna layık değilim der. Kendini o güzelliğe layık görmez. Ve bilinçaltında diyor ki bir olayın ve bir durumun sürecini zamana bırakma. Yani doğru zamanı bekleme. Diyor ki seninle ilgili diyor doğru zaman dilimi değildi. Çözülemeyen mevzular vardı. Bu sürece e, yani zamana bırakmak istedim, beklemek istedim ki çünkü sağduyulu davranmam gerekiyordu diyor. Doğru seçim yapmam gerekiyordu diyor ve ben seçimimi senden kullanıyorum. Kaderimdeki sensin. Ben seninle bir aile olmak, seninle mutlu bir yaşam sürmek istiyor, istiyorum diyen biri var karşınızda. Yine aynı şekilde söylüyorum, on gün, on hafta, ayın onu, yirmisi, otuzu bu tarihler arasında bir farkındalık oluşan bir karakter var karşımızda. Su grupları çok bugün burada. Bakalım. Ah, ateş grubu da geldi. Bakın ne, ne olmak istiyormuş? Aile olmak istiyormuş. Yani daha ne söylesin? Yani çocuklar, görüşler, saygı, yani aile sorunlarının çözümü. Bu kişi çok heyecanlı, flörtöz, tutkulu, ateşli, ihtiraslı, sürekli action seven, çok hareketli bir karakter olabilir. Aslan, Koç, Yay. Yani böyle çok heyecanlı ve bir anda da demoralize olabilen bir karakter. Ee, enerjisi çok fazla. Siz onun yanında daha sakin kalmış olabilirsiniz. Yani belli bir zaman diliminde ara ara sizi böyle nasıl diyeyim size beyniyle bile çok yormuş olabilir. Çünkü çok fazla heyecanlı. Yani heyecanını yitirdiğinde ya da bir kişi onu e, bu yönden kırdığında ya da heyecanını körelttiğinde geri çekilebilir, pes edebilir. Yani bu kişiyi sürekli pohpohlayacaksınız arkadaşlar. Sen yaparsın aşkım, şöyle aşkım, sana güveniyorum aşkım, iyi ki varsın aşkım. Neredesin aşkım, <laughs> buradayım aşkım. Yani gazla yürüyor. Merak etmeyin, bu blok, sessizlik, aranızdaki engel, bariyer, ne varsa bu yapışıklık, ona yapışan, sizin ilişkinize yapışan, böyle sülük gibi sizin birlikte olmanıza engel olan üç gün üç hafta içerisinde Ayın üç, on üçü, yirmi üçü, üç aylık bir zaman dilimi. Biliyorum biraz uzun ama yapacak bir şey yok. Bazen sabretmek lazım ki böyle e, çiçekler ayaklarımıza serilsin. Eskisinden daha güzel bir e, hayata, bir yola girelim. Bu engeller, her şey kalkıyor. Sizi bir mutluluk, bu kişiyle bir sevinç sizi bekliyor. Yani bundan sonraki süreçte aranızdaki bütün engeller kalkacak ve harika bir zaman dilimi başlayacak. Başak ve Boğa da burada tabii ki, onu unutmadan. O yüzden üzülmeyin, kötü bir enerji vermeyin. Sabırda, sükutta kalın. Bundan sonraki süreçte çok güzel bir zaman dilimi sizi bekliyor. Peki bir eril dişil de konuşalım mı? Bugün böyle şiir gibi bir açılım oldu maşallah. İnşallah doğru kişiler e, bu enerjiden faydalanır. Ben böyle yürekten inanarak bir e, açılım yaptım. Hadi bakalım. Dişiller ne durumda? Dişiller ne diyor? Diyor ki bana yalan söyleyerek en çok kendine kötülük ettiğinin farkına var. Suya baktığımda nasıl kendi yansımamı görüyorsam sana baktığımda da kendi ruhumun yansımasını görüyorum. Ve son olarak diyorsunuz ki beni ben seni sevdiğim gibi kimseyi sevemedim, bunu bilesin. Kıyamam ya, tabii ki. Gerçek aşkta, gerçek sevgide öyle herkes birbirini kolay sevebilir mi? Ki çok fedakarlık yaptıysanız, ki çok bedel ödediyseniz, bedel ödemediğiniz bir ilişkide karşılıklı alma, alma verme dengesi yoksa, karşı taraf mesela çok az verdiyse, siz çok verdiyseniz siz her zaman daha çok üzülürsünüz. Eriller ne diyor? Seni her şeyden, herkesten, hatta kendimden bile deli gibi kıskanıyorum. Yani bu süreçte sizi uzaktan izliyor olabilir. Sosyal medya üzerinden takip ediyor olabilir. Size dokunamıyor, ulaşamıyor olabilir ve bu durumda onu artık geriyor ve sinirlendir, sinirlendiriyor olabilir. Diyor ki sürekli her gün her yerde adını duyuyorum ya da adın yazıyor. Benim gittiğim yerlerde, izlediğim film sahnelerinde ve oynayan kadın karakterlerin isimlerinde. Bunun nedenini bulmaya çalışıyorum. Neden? Spiritüel bağlantı, ruh eşi bağlantısı, ikiz alev bağlantısı. Çok net. Ve son olarak diyor ki sana yaşattığım tüm kötü anları unutup benimle yeniden olur musun? Bakın. Hmm, çok güzel diyorum ya, özür dilemek için, size tekrardan bir adım atmak için kapınızı çalacak. İnşallah şifalanma enerjisinde olursunuz. Her zaman söylüyorum. İlişkilerinizi şifalandırın arkadaşlar. Kötü enerjilerden arındırın. Aradaki negatifleri yok edin. Korkudan, kaygıdan arının ve ruhunuzu serbest bırakın. Bunu tek başınıza yapamıyorsanız benden yardım alın. Hadi bakalım, bir de dilek tutun. Süper bir açılım oldu. Çok uzatmak istemiyorum. Bir de dilek tutun, soru sorun, size cevap verelim. Hadi bakalım.
Tuttunuz mu? Tuttunuz. Diyor ki Allah'ım tersten geldi. <laughs> Ne, ne tuttuysanız kabul olacak canlarım. Allah'ım çok güzel bir açılım oldu. İnşallah şifa olur hepinize. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, yorum ve beğeni atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın canlarım. Kendinize çok iyi bakın.